Merhabalar kızçelerim, merhabalar hepinize. Umarım çok iyisinizdir. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Arkadaşlar bugün beklediğiniz açılım sonunda geliyor. Üçüncü kişiler bakalım aradan çıkıyor mu? Bakalım tamamen karmik durumlardan kurtuluyor muyuz? Öğrenmeye bugün niyet ediyorum. Detaylı, mükemmel bir açılım gerçekleştirmeye niyet ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi bakalım. İlk olarak şöyle kısa bir düşünce, duygu şeklinde bakalım. Daha sonrasında üçüncü kişilere niyet ederek sorumu soracağım. Bakalım aklımızdaki kişilerin, sevdiğimiz bu kişinin, hayalini kurduğumuz bu kişinin bizler hakkındaki düşüncesi nedir? Bunu öğrenmeye niyet ediyorum. Evet, destemin en başında zaten temaya uygun bir şekilde pat diye kendisini verdi. Her zaman bu böyledir. Açılımlarda beni birazcık takip ediyorsanız birebir geldiğine şahit olmuşsunuzdur. Bundan bir önceki üçlü durumlarla alakalı çektiğim videoda da bu kart kendisini atmıştı. Destemin en başında olarak şuraya koydum. Devam ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişilerin sizler hakkındaki düşüncesi neymiş? Kupa yedilisinde verdi zaten. Şaşırmıyoruz. İki durum arasında, iki kişi arasında, iki olay arasında kalmaktır. Evet. Devam edelim. Gerçekten bu kadar. Hani birebir gelmesi tesadüf olamaz arkadaşlar. Adalet kartı. Olası geleceğe bakalım şöyle bir. En son üçüncü durumlar bakalım temizleniyor mu? Bunu da öğrenmeye niyet edeceğim tabii ki de. Şimdi arkadan sesler gelirse dışarıda çocuklar oynuyor. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar, rahatsız ederse eğer bu ses size. Devam ediyorum. Bakalım üçüncü kişilerle alakalı bir gelişme, bir durum olacak mı? Bu kişinin sizler hakkındaki düşünceleri, duyguları ve olası geleceğiniz nedir? Öğrenmeye niyet ediyorum. Dünkü açılımda da yaratıcı kart gelmişti. Evet. Evet. Üçlü durumlar yine çıktı burada. Tamam. Şimdi burada da bütünlük kartını verdi. Başlıyorum arkadaşlar. Düşüncelerine baktığım zaman ben bu insanın sanki oturmuş kafa kafaya vermiş para üçlüsüyle birlikte Hep üçlü durumlar var fark ettiyseniz. Para üçlüsü olsun, kılıç üçlüsü olsun, kılıç ikilisi olsun. Burada hep bir asa ikilisi, iki durum arasında kalmakla alakalı bir durum var burada. Şimdi para üçlüsü ortaklaşa arkadaş çevresiyle konuşmak ve muhabbet etmektir. Sohbet etmektir. Onların fikirlerini almak, onların söylediği şeylere dikkat etmektir. Ve burada eğer ki bildiğiniz ve güvenmediğiniz çevresinde olan insanlar varsa onlar bu insanın kafasını bulanıklaştırmış olabilir geçmişte. Yani ne demek istiyorum? Örnek veriyorum, ciddi ilişki yaşamak istedi ilk başta. Size çok yoğundu, çok istiyordu size ve size hayaller kurdurttu diyelim. Siz böyle hani kesinlikle olacağız biz gözüyle baktınız. Kesinlikle devam edeceğiz biz gözüyle baktınız ve daha sonrasında birden bu insanın geri çekilmeleri, birden ben istemiyorum, benim kafam karışık, şu an ben bir ilişkiye hazır değilim gibi bir tavırla karşılaşmış olabilirsiniz. Ya da ayrıldıktan hemen sonra bu insan başka flört durumlarına girmiş ve bu durumun karşılığında sizler hani hiçbir şekilde ben bunu beklemiyordum gibi bir tavıra ve bir umutsuzluğa girmiş olabilirsiniz. Böyle inandığınız konu her neyse, Allah olabilir, Tanrı olabilir, fark etmiyor. Bir dua etme, böyle umutsuzca bir bekleyiş halinde olduğunuzu görüyorum. Sanki böyle umutlarınız hem yıkılmak üzere hem tekrar yeşermek üzere gibi. İki durum arasında sizler de kalıyorsunuz burada. Ve sanki dediğim gibi bu insanın arkadaş çevresi bütünleşmek, yani bir araya gelmeniz konusunda bu insanın kafasını bulanıklaştırmış gibi. Kupa yedilisiyle birlikte bu insanın zaten geçmişten gelen bir karakter yapısı veya yaşam tarzında flörtözlük olabilir. Yani çok anlık enerjileri seven ya da işte kararsızlıklar yaşayan, İkizler Burcu gibi ben işte bir gün seviyorum deyip bir gün geri çekilen, bir gün size çok gelip bir gün kendini tamamen çeken bir enerjide olmuş olabilir. Ve kafası karışmaya başlamış. Hala da karışık bu arada arkadaşlar. Kılıç ikilisiyle birlikte hala iki durum arasında kaldığını, iki olay arasında veya iki duygu arasında kaldığını görmekteyim. Bunlar neler olabilir? İki düşünce mesela mesaj atmak, atmamak gibi. O ilişkiyi bitirmek, bitirmemek gibi. Ya da sizlerle iletişime geçmek ya da geçmemek gibi. Ya da iki kişi arasında arkadaşlar, siz ve bir başkası arasında seçim yapamamaktan kaynaklı burada bir ruhsuzluk, bir böyle umutsuzluk, kendine küsmüşlük, böyle bir içe kapanma ruh halini görmekteyim. Kupa dörtlüsüyle birlikte sanki ona böyle bir takım sevgilerinizi siz uzatmışsınız zamanında. Bak ben senin için her şeyi yaparım. Bak ben senin için elimi taşın altına koyarım. Fakat karşınızdaki insan siz ne kadar içten giderseniz gidin size istemeyen bir tavırla, kafam karışık, karar veremem gibi bir tavırla reddetmiş olabilir. Burada geçmiş yaşamlar kartı çıktığı için geçmişe dair bir özleminin, bir bağlantısının hala olmakta olduğunu görüyoruz.
Yani hayatında biri var, tamamen beni unuttu mu, tamamen beni sildi mi diyorsanız hayır, öyle bir durum yok. Geçmişle bağlantısının hala devam ettiğini görüyorum. Hala sizlerin izlerini taşıdığını, hala sizlere yaptığı haksızlığın sanki bir takım bedellerini ödemek üzere gibi geldi bana. Geçmiş yaşamlar kartı çünkü karmayı da anlatır. Karmik durumları da anlatır. Burada birinin hakkını yiyip o hakkın bedelini ödemek de vardır. Düşünce kısmı biraz derin baktım bu açılımda. Bu şekilde gözüküyor. Hani sanki çevrenin müdahalesi olmuş gibi. Onu bu tarz olaylara yöneltecek şekilde. Örnek veriyorum, hani senin dengin bu değil gibi. Senin işte ciddi ilişki yaşamak için yaşın kaç gibi. Ya da sen hani bizimle artık eskisi gibi takılamıyorsun ya da eskisi gibi olamıyorsun. Bence boş ver bu ilişkiyi gibi. Sizi soğutacak şekilde arkadaş çevresinin müdahalesi sonucunda bu insan sizlerden uzaklaşmış ve anlık enerjilere kapılmış olabilir. Düşünce kısmı bu şekilde gözüküyor. Duygularına baktığım zaman ise burada sanki sizler arkadaşlar böyle eğer bu insandan sonra yas tutmak yerine arkadaşlarınızla eğlenip bir şeyleri kutlayıp gösteriş bile olsa hani içinizde yangınlar, kıyametler kopabilir. Gösteriş yapmak adı altında ya da bir şeyleri kanıtlamak adı altında mutlu rol oynadıysanız ben mutluyum. Benim hayatımda her şey yolunda. Acı çeksem bile ben artık bunları sana göstermiyorum. Sen benim için bittin. Aslında içinizde bitmedi ama bu şekilde bir tavır sergilemek ve onu pişman etmek istiyorsunuz. Burada arkadaşlar bu insan sizin arkadaş çevrenizle birlikte ne kadar mutlu olduğunuzu, ne kadar sosyalleştiğinizi, ne kadar değiştiğinizi görmekte. Yani aslında bir takım böyle düşüncelerini, kafasını karıştıran, burada kupa yedilisi ve yanında kılıç ikilisiyle birlikte dediğim gibi kafasının şu an hala karışık olmasının ve anlık enerjide bulunamamasının sebepleri aslında sizin farklı bir enerjiye giriş yapmanız ve kendinizi enerji anlamında yükseltmeniz. Siz eskisi gibi değilsiniz. Eskisi gibi onu bekleyen ve ağlayan bir tavırda değilsiniz. Daha böyle kendinizden emin, ne istediğinizi bilen ve hayatta dimdik durmayı tercih eden bir yapıda olabilirsiniz şu anda. Ve bu insanda dediğim gibi bundan kaynaklı sizlere tekrar bir stalklama enerjisine girmiş. Bakın burada görünüyor. Zaten asa ikilisi uzaktan bakmaktır, gözlemlemektir. Acaba ne yapıyor? Acaba şu an mutlu mu? Hayatında biri var mı? Kendi hayatına odaklanmak yerine sizlerin hayatında olup biteni izlemek var burada. Tamamen ben burada Bu insanla bir sonunuz geldiğini düşünmüyorum. Bir bağlantı tekrardan olacak gibi hissediyorum. Buradaki bağlantı şu şekilde olacak tekrardan. Benim hissiyatım bu yönde. Adalet kartının üzerine dönüşüm kartını verdi ve hemen yanında asa kralını veriyor. Arkadaşlar sistemin devreye girmesiyle, yani bu ne demektir? Karmik durumu yaratan kişi kendisi ise karmik durumu yaşayacak. Yani hayatına çektiği karmanın bedelini ödeyecek diyebilirim. Kılıç üçlüsü çıktığı için söylüyorum. Aldatma, ihanet, yalan dolan, arkadan iş çevirme, size ağır sözler söyleyerek sizi terk etmek, sizi kötü hissettirip sizin kendinize olan güveninizi aşağıya çekecek davranışlara girdiyse bunun bedelini şu anda ödemekte olduğunu görüyorum. Ve burada sanki bu adalet kartı çıktığı için bana verdiği hissiyat bir dönüşüme girdiği yönünde. Bir değişim var bu insanda. Sanki dilekleriniz, dualarınız, özellikle gece saatleri çok yoğun bir kalp acısı çektiyseniz bu insanla alakalı artık bir işaret alayım. Artık bir şekilde ben sonucu görebileyim. Benim kafamda bir şeyler netleşsin. Olmayacaksa bile ben bunu artık anlayayım ve ben kafam rahat, kalbim temiz uyumak istiyorum diyerek o acılarınız sanki duyuluyor gibi hissediyorum. Ve burada bu insan sizlere çok yoğun, arzulu bir şekilde tekrardan adım atmak, tekrardan size gelmek, dönüş yapmak istediğini görmekteyim. Bir de olası geleceğe bakalım burada. Olası gelecekte arkadaşlar sanki emek verilen bir ilişkiye tekrardan dönmeyi istemek ve özlemek var. Bakın bu kart emek vermek veya emek vermenin hayalini kurduğu bir ilişkiyi anlatır. İlk başlarda size ileride biz seninle şunları şunları yaparız, bunları başarırız, belki evleniriz gibi ya da çok böyle yüceltecek, yükseltecek iltifatlarla ilk başta sevgi verip sonra kendini geri çeken bir tavıra girdiyse bile bu insanın sizleri özlediğini çok net bir şekilde görebiliyorum. Burada evet tembellik kartı var. Özlemine karşılık bir adım hala olası gelecekte, yakın gelecekte gözükmüyor. Ama bunun için tabii ki soru soracağım. Bu açılım genel açılım çünkü. Burada dediğim gibi geçmişin o saf temizliğini özlemek vardır. Karmik durumlardan pişman olup ben aslında haksızlık yaptım. Belki aldattım, belki ihanet ettim, belki hemen ayrılır ayrılmaz çok sevdiğim dediğim insana karşılık başka birini tercih ettim. Burada ben bu adaletin karmasını yaşıyorum ve ben pişmanlık duyuyorum diyor. Çok net geldi. Sanki burada kalpten gelen bir mesaj var gibi. Kalpten size söylemek istediği, aktarmak istediği bir şeyler var gibi hissediyorum. Arada eğer burada kara kediler, kötü enerjiler, üçüncü enerjiler varsa bu duruma şu an tamam yüksek olabilir ama kafası karışmaya başlamış. Ve yakın gelecekte bu durumu kale almamaya başlayacak. Üzerine şakacılık kartını verdi. Umursamaz tavırlara girecek hayatındaki insana karşı. Sanki böyle Hani o insana da kendini kötü hissettirecek gibi, o insanla arası bozulacak gibi, bir şekilde sonlanma enerjisine giriyor gibi ben hissettim arkadaşlar. Şimdi artık soru cevaba geçebiliriz. Bu üçüncü durumlar tamamen temizleniyor mu? Tamamen bir bitiş, bir sonlanma var mı? Sizlere bir adım var mı? Kesin net bir dönüş olacak mı? Daha sonrasında da sizden şu an gizlediği duygular vesaire bakmak istiyorum. En son olarak da arkadaşlar destelerinden seçip açılımı tamamlamak istiyorum. Bu arada arkada şöyle duvara yapıştırdığım kartlar, her birinde sahip olmak istediğim eşyalar var. Bu bir ritüeldir. Bu bir manifestodur arkadaşlar. Manifesttir. Yani şöyle nasıl söylesem, onu çok dilemek yetmiyor bence. Resmini görmek ve resmini kafada canlandırmak ya da çizmek onun olması için de bir şey. Ve bilinçaltım her ona baktığım zaman ona sahip olmuşum gibi bir hissiyata girmeme sebep oluyor. Ve bu noktada da ben aslında ona yaklaşmış oluyorum. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Daha önce hiç bu tarz resimli yapmadım. Ama işe yarayacağına çok eminim nedense. Çok öyle hissediyorum yani. Olursa da sizlere haber vereceğim tabii ki de. Şimdi bakalım. Karmik durumlar tamamen bitiyor mu? Üçlü durumlarda bir şifalanma, bir temizlenme söz konusu mu? Kart attı kendini. Kılıç dokuzlusuyla üzüntüler, gece uykusuzlukları, moral bozukluğu, iç sıkıntısı. Evet, karmanın bedeli ödeniyor arkadaşlar. Çok net geldi burası. Canınız yandıysa bu insan tarafından, sizin duygularınızı eğer hiçe sayacak bir şeyler yaptıysa, evet burada böyle bir durum söz konusu diyebilirim. Evet, kılıç yedilisi, devam ediyorum. Şöyle söyleyeceğim. Burada arkadaşlar bakın. Sanki askıya alınmış bir süreç var aranızda. Konuşulmayan, iletişim kurulmayan, araya zaman girilen. Çünkü asılmış adam kartı hem süreçleri, aradaki zamanı ifade eder, hem de yapılan hatadan sonra bunun bedelini ödemeyi ifade eder. Bunu klasik tarotta Hazreti İsa'ya benzetenler veya bunun hakkında böyle duyumlar almıştım birkaç videoda. Sanki böyle çarmıha gerilmek vesaire böyle bu tarz durumları birazcık anımsatıyormuş ve duyduğum bir videoda, yani izlediğim bir videoda burada sanki şeyi anlatıyor gibi, hatanın bedelini ödemek, yani birisi bir hata yapıyorsa o kişi o bedeli ödeyecektir demektir diyor. Videoda bu şekilde geçiyordu. Eğitim videosuydu arkadaşlar. Ve burada kılıç yedilisiyle birlikte hata yapan, arkadan iş çeviren, bakın Bu insan sanki hiç bunların olacağını düşünmemiş gibi. Yani kendi yaptıklarının ayağına dolanacağını bilmiyormuş gibi bir hışımla, bir böyle hırsla, azimle atlamış olaylara, böyle hemen atlamış. Hani bir şeyi kaçırmamak için, bir şeyi böyle kaybetmemek için o anlık enerjisiyle bir şeyleri yapmış olabilir. Ve bunun farkındalığını gece uykusuzluklarıyla çekiyor. Ve burada kendisinin elinin kolunun bağlı olduğu bir süreç olduğunu görüyorum. Arkadaşlar Aziz kartı çıktığı zaman yine kadersellikten bahseder. Yine kafa yapısındaki belli kurallardan bahseder. Bu insan bunlara ne kadar direnirse dirensin, sonuç olarak bu karmik durumlar şifalanıyor. Evet, kupa şövalyesiyle birlikte bir adım söz konusu, bir gelme, bir şifalanma, tekrardan eskiye yönelik bir adım, özlem görebiliyorum. Fakat bunun hemen olacağını düşünmüyorum. Hemen gibi bir hissiyat almadım bu açılımdan ben. Sanki asılmış adam kartı bana biraz daha sürecin karmaların temizlenmesi gerektiğini ve sistemin biraz daha işlemesi gerektiğini gösteriyor. Evet arkadaşlar, bu karma temizleniyor ama hemen değil. Bir miktar daha bekleme enerjisinde kalabilirsiniz. Bakalım sizlere karşı bir pişmanlık, bir özlem, bir geri dönme isteği ve geri dönüş var mı? Bunu öğrenmeye niyet ediyorum. Yine verdi aynı kartı. Kılıç sekizlisi, kılıç dörtlüsü. Evet. Yine verdi bu kartı. Evet, çok güzel geldi. Bu kartları bugün hep veriyor. Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar burada sizlere adım atması da aynı şekilde az önce karmanın temizlenmesi nasıl zaman alacak dediysem bu durum temizlendikten sonra bir adım gelecek. Ve bu adım hani nasıl olacak biliyor musunuz? Gerçekten hani ben senin güvenini kırdım, ben senin güvenini sarstım. Evet, seninle tekrar bir başlangıç yapmak istiyorum. Çünkü deli kartı yeni sayfaları ve temiz sayfaları anlatır. Bütün güven sorunlarını geride bırakmayı ve yeni bir başlangıç yapalım. Sen benim elimi tut, ben sana güvenmek istiyorum. Senin de bana güvenmeni istiyorum diyen bir tavır vardır burada. Ve sanki o ruhsuzluk, böyle enerjisinin düşük olduğu moddan çıkıyor gibi. Böyle gece saatleri düşünmek, özlemek ve çaresiz hissetmek var burada. Kupa onlusuyla dediğim gibi sizlere eğer vaatlerde bulunduysa, işte seninle evleneceğim ya da seninle ileriye dönük hayallerim var gibi, bu insan bunları yapmak adı altında tekrardan gelecek. Ama para şövalyesi şudur. Çok temkinli adımlar atan bir şövalyedir. Yani en şövalyeler arasında en çok kendine böyle Duygular değil de mantığıyla hareket eden bir şövalyedir. Mantığı ağır basıyordur. Bunlar ne olabilir? Paralar, tılsımlar yani. Toprak grubu olabilir. Boğa, Başak, Oğlak olabilir. Bu burçlardan değilse bile bu burçların enerjisini taşıdığını söyleyebilirim. Yani ilk olarak kendini güvenceye almak, daha sonrasında adım atmak. İlk olarak hayatındaki karmik durumu temizlemek, daha sonrasında sizlere adım atmak. Böyle süreçleri yapabilir. Zaman soruyorsanız eğer bana, hemen beklemiyorum dediğim gibi. Çünkü para şövalyesi de asılmış adam kartı da bu insanın karmik durumunun hemen temizleneceğini değil, biraz daha zaman gerektirdiğini gösterir. Pişman mı? Evet pişman. Özlüyor mu? Evet özlüyor. Kafası karışık mı? Kesinlikle karışık. Hayatında mutlu mu? Hayır değil arkadaşlar. Ama zamana ihtiyacı olduğunu da görmekteyim. Bir de sizler için diğer destelerimden seçmek istiyorum. Sizler ne yapmalısınız bu süreçte? Kafanız karışık biliyorum. Bakalım sizler hayatınıza bakmalı mısınız yoksa bu insanı beklemeli misiniz? Kılıç Prensi ile beklememeniz gerektiğini vurgulayan bir kart kendisini attı. Kader Çarkı. Evet, değnek beşlisi, güç kartı. Arkadaşlar şöyle destenin en başında yine geçmişe duyulan özlemi ifade eden bir karttır ve bu yine çıkıyor. Şöyle söylemek istiyorum. Burada kavgalar, kaoslar, araya giren 3. 4. 5. kişiler, etkileyen arkadaş grupları vesaire, bu ihanet durumları arkadaşlar şifalanacak. Ama sizler güçlü durmak zorundasınız. Bakın güç kartı geldi. Sevginizle zaten her şeyi iyileştirebiliyorsunuz. Sevginiz kendinize yetebiliyor. Kendi kendinize yetebiliyorsunuz. Sisteme birazcık güvenmeniz gerekiyor. Oldu mu olacak mı? Attı mı atacak mı? Stalk enerjisine girmeden sizler bir şeylerin zamanla düzeleceğine olan inancınızı korumanız gerekiyor. Bu zor. Evet, kolay demiyorum. Kesinlikle kolay değil. Biliyorum. Ama bunu yapmazsanız arkadaşlar o enerji blokajına devam ettireceksiniz ve bu süreçte eğer size bir adım gelecekse bile bu bir ayda gelecekse 3 ayda gelir. Bir günde gelecekse 2 haftada gelir. Bunu yapmayın. Enerjiyi blokaj etmeyin arkadaşlar. Sizler bir şeyleri res çeken ve kabul etmeyen tarafta olun. O kişi sizlere geldiği zaman ellerinizi kollarınızı açıp gel bekliyorum seni gibi bir enerjiye girmiyorsunuz. Kesinlikle böyle bir enerjide olmuyorsunuz. Bakın ben bunları görürüm, hissederim. Ciddiyetle size gelmediği sürece, ciddi bir adım atmadığı sürece sizler onu kabul etmiyorsunuz. Ve bekleme enerjisinden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Bu insandan siz kart attı. Kart attı. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum demek istermiş. Dünkü açılımda da aynı şekilde böyle kartlar attı. Kimse senin gibi olamayacak. Bundan o kadar eminim ki diyor. Bir tane daha <laughs> gerçekten yine muazzam ötesi bir açılımda. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım diyor arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Size bir yalan söylemiş olabilir. Arkanızdan iş çevirmiş olabilir. Size büyük vaatlerde bulunup yarı yolda bırakmış olabilir. Bu şekildeydi. Bir de buradan bakalım. Bu kartlar bize ne söyleyecek aranızdaki enerji için? Empati kur diyor. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma diyor. Bu da bu şekildeydi. Şimdi bir de bu desteden bakmak istiyorum. Arkadaşlar bir de zaman seçeceğim en son size. Açılımı bu şekilde tamamlayalım. Hadi bakalım. Evet diyor. Dünkü açılımda da videoda da bu çıktı. Enerji şu an aynı yönde ve aynı kişiler izliyorsa beni, bir sorunuz var mı? Varsa eğer bu kişi bana dönecek mi? Bu kişi beni gerçekten seviyor mu gibi. Ben beklemeli miyim gibi. Beklemekten kastım gidin sevgili yapın. Yani beklemekten kastım şu değil arkadaşlar. Evde oturup ağlayın demiyorum. Evet, başka birini almak zorunda değilsiniz hayatınızda. Ama sürekli stalklamak zorunda da değilsiniz. Bu enerji sizi mahveder, aşağıya çeker. Bundan vazgeçin lütfen. Evet diyor. Sorunuzun cevabının evet olduğunu görmekteyim. Bir tane daha çekeceğim. Şu attı. Ebediyen açılan gül yarılıp açılmak aleyhinize değil lehinize oluyor diyor. Arkadaşlar burada açılmanız gereken bir konu var. Yani kariyer konusu olabilir, hedefleriniz olabilir. Bir şeye başlamak istiyorsunuzdur ama hep yarım kalıyordur. Ya da bu bir diyet olabilir. Saçınızda değişiklik istiyorsunuzdur. Hayalini kurduğunuz bir iş olabilir. Başlamanız gerekiyor. Çok güzel bir dönemdesiniz ve bunu yapmaya başlamanız gerekiyor. Artık o içinizdeki potansiyeli açığa çıkarın. O gücü ortaya dökün ve yaratıcılığınızı, yani dişil enerjinizi lütfen ortaya koyun arkadaşlar. Dişil enerji yaratıcı güçtedir. Bunu unutmayın.
Yani kadınlar biliyorsunuz ki çocuk doğurabiliyor. Yani bu çok büyük bir şeydir. Ortaya bir canlı koyuyorsunuz, bir canlıyı çıkarıyorsunuz ve bunu yapan bir kadın, bunu yapan bir enerji neleri yapmaz? Böyle düşünün. Siz aslında özgüven problemleriniz veya çevrenin stresi vesaire bu gibi konular yüzünden kendinize olan inancınız, güveniniz azalmış olabilir ama azalmasın. Hiçbir şey size engel olmasın. Beni örnek alın. Bir gün ağlarım. Bir gün. En fazla bir gün. Bir şey beni bir günden fazla üzemez arkadaşlar. Gidip ikinci gün ağlamam. İkinci gün yas tutmam. Kimse için bunu kendime yapmam. O yüzden sizler de bunu başaracaksınız. Gençlerle çalışmanın karşılığı olarak bir armağanın var ve ilahi amacın çocuklara yardım etmeyi, öğretmeyi ve ebeveynlik yapmayı içeriyor diyor. Aile olabilirsiniz ya da işte çocuğunuz olabilir, çocuk sahibi olmak istiyorsunuzdur ya da burada öğretmen vesaire eğitmen olabilirsiniz. Bunu yapmak, birilerine örnek olmak istiyor olabilirsiniz. İzleyenler arasında böyleleri varsa, böyle kişiler varsa o kart gelsin. Yani bu kart size gelsin. Diğeri ben evlilik meleğim, şu anda sana yardım ediyorum diyor. Evliliğiniz bozulduysa, araya başka durumlar girdiyse veya evlenecekken bozulduysanız, bir şeyler ters gittiyse veya evlenemiyorum, hani hep bir basiretim bağlı diyorsanız bu kartta size şifa olsun arkadaşlar. Bu da hızlı ilerlemeye devam et ve hayırı cevap olarak kabul etme, mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle diyor. Çok güzel geldi. Az önce diğer desteden evet kartı gelmişti size. Burada da hayırı cevap olarak kabul etme diyor. Bu kadar net gelebilirdi. Aldım, kabul ettim. Çok güzel bir açılımdı arkadaşlar. Hepsi, yani bu açılımın hepsi hayrınıza olsun ve çok mutlu olun. Karmik durumları şöyle bir özet geçecek olursam karmik durumlar bitiyor gibi gözüküyor. Fakat biraz daha zamana ihtiyacı var. Son olarak zaman seçecektim unutmadan. Onu da seçeyim. Bu şekilde açılımı tamamlayalım. Attı. Tamam, bunları da alacağım. 1, 15, 2 ve 30. Şimdi üçlü vadeler olabilir, ikili vadeler olabilir, 15, 1, birli vadeleri olabilir. Onun dışında ayın 1'i bir gün sonra, ayın 15'i 2 gün sonra, 2 hafta sonra, 30 gün sonra gibi bunları ben yine açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. SS'de alabilirsiniz. Bakın şöyle gösteriyorum. 2, 30, 15 ve 1 not da alabilirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Bu vadelerde sizlere bir dönüş, bir geri adım bu insandan gelebilir.
Açılımımız bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır ve bu tarz açılımları eğer beğeniyorsanız şunu da diyebilirsiniz. Ben bu kadar yorum dinlemek istemiyorum. Hani kişisel fikirlerini değil, sadece tarot dinlemek istiyorum diyorsanız bunu da yaparım. Hiç problem değil. Yorumlar kısmında tamamen niyetinizi, isteklerinizi belirtebilirsiniz. Bu şekilde iyi diyorsanız bu şekilde devam ederim. Size de bir faydam olmasını isterim. Bildiğim bilgileri vesaire. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen o canınızı sıkmayın. Öpüyorum.